Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ikinci serimiz olan Darkness Rises'ın ikincisi olarak, ikinci bölümü olarak şimdi oynayacağız. Bir dakika. Gözüme şey kaçtı. Kıl kaçtı. Tamam. Ama kıl kaçtı. Kirpik değil yani. Yanlış söylemedim orada. Evet bakalım. Şimdiki öykümüzde bizi neler bekliyor?
Father, are you all right?
Baba iyi misin?
Don't worry, daughter. I'll live.
Sana borçluyum. Sen olmasaydın bu kalede çoktan ölmüş olurdum.
I call it my duty, Lord.
Bu benim görevim lordum.
What about me, Father?
Peki ya ben baba?
I was there too.
Ben de oradaydım.
Not now, Clara.
Şimdi olmaz Clara. Helen nerede?
Oh, she said she was going to defend.
Helene mi? Batı surunu savunacağını söyledi.
What?
How long ago was...
Ne zamandı bu?
Right before we came to see you, Father.
Seni görmeye gelmeden hemen önceydi baba.
Earlier.
Yoksa biraz daha önce miydi? Of çocuk.
What? What's the matter?
Ne oldu?
Why didn't you tell me this?
Bana bunu neden söylemedi?
Not even Helene can fight off a horde of orcs alone.
Bir ork ordusuna karşı Helene bir tek başına karşı koruyamaz.
Oh, by the gods, you're right.
Tanrı aksine haklısın. Çocuğun aklına daha yeni gelmiş galiba.
Hurry! To the western walls.
Hadi batı suruna gidelim.
My lord, more orcs approaching from the south.
Lordum güneyden çok fazla ork geliyor.
Damn.
Lanet olsun bu eksikti.
You deal with the orcs.
Orklarla ilgilenen kadar ile ben Efsuncu'ya yardım ederiz.
Clara and I will help the sorceress. You would do that.
Bunu yapar mısın? Peki abi kızı Efsuncu demedi.
My debt to you grows with each passing moment.
Efsuncu olduğunu nereden biliyor lan? İşte. Bunu yapar mısın? Sana olan bu gitgide katlanıyor.
I'll return soon, Father.
Yakında döneceğim baba.
Stay safe.
Dikkatli ol.
I will. You do the same, Clara.
Olacağım. Sen de dikkatli ol Clara.
Men, to arms.
Askerler silah başına istikamet güney suru.
We march for the southern this way, go.
Bu taraftan ufaklık. Askerler de neden öyle bekliyorlar abi? Birisi gelmesini mi bekliyorlar? Birisi gelse de yensek. Hop. Ne yapıyorsunuz? Selamünaleyküm. Onlar da benim. Hadi hadi go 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 go. Ok mızrakçı.
Evet. Arkadaşlar ben konuşmadan oynadığım için biraz sessiz oluyorum. Kusura bakmayın. Kendi mızrağıyla adam kendisi öldü. Buna hakim geliyor. Oklar. Sizin babanızı yendik. Üf. Diş. Az da. Bir tane daha. Bir tane daha. Kaç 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 kaç. Pu. Sıralı sıralı sıralı. Hop.
So many orcs.
Attık.
Do you think Helene's still alive?
Çok fazla ork var. Sence yerinde hayatta mıdır? Gümbürtü. Bu ses yukarıdan geldi.
I think you're right.
Sanırım haklısın.
Could it be Helene?
Acaba Helen olabilir mi? Ah yoruldum. Konuşmaktan yoruldum sadece. Dur şeyi kullandım ya 3 saniye. Neyse gidelim. Minik hadi. Yardıma gerek yokmuş be kanka. Adam nasıl koşuyor ya?
The sorceress...
No, I'm fine. But your wound.
I have an idea.
The sorceress has spirit. I'll give her that.
Efsuncu'nun yüreği mangal gibi, hakkını yemeyeyim.
Just buy enough time to cast a spell.
Büyü yapabilmen için bana biraz zaman kazandır.
If it works as I hope.
Umduğum gibi giderse bugünün sonunu görebiliriz.
As you wish. Come on, girl.
Nasıl istersen hadi çocuk gidelim.
Let's go.
Helen'i koru. Lan. Sea. Kanka bir korusana Helen'i ya. Bu birinci an atlattık. İkinci nerede? Evet. Saldırı altında ne yapayım, adamı vuruyorum ölmüyor ya. Helen'in az canı kaldı. Neyse yaptık. Helal. Kardeşi eğlendi.
Wow, that was amazing.
Vay canına, bu harikaydı. Tanrılar adına bunu nasıl başardın?
How and more importantly,
Ve daha önemlisi de bana da öğretir misin?
Now I see why they call you the High Wizard.
Şimdi neden sana yüce büyücü dediklerini anlıyorum.
I have
Sayende başardım diyor. Artık güvenli diyor. Lord'a geri dönmeliyiz diyor. Bu kadar. Siz okursunuz zaten. Okumaktan dermanım kalmadı. İmanım gevredi. Şimdi öykü yine öykü. Macera tamamlamak seviye atlamanın en kısa yoludur. Ah. Öyküye başla.
Now that we've saved Helene, let's join Father at the Southern Wall.
Artık Helen'i kurtardığımıza göre Güney Sur'daki babama katılabiliriz.
Not with the sorceress so badly wounded.
Efsunca yaralıyken olmaz. Ne? Helene iyi misin? İyiyim, Lord bize ihtiyacı var.
Take care of her, girl. I'll go to his lordship's aid.
Ona dikkat et çocuk. Ben Lord'uma yardım etmeye gidiyorum.
Okay, I'll stay with Helene and take good care of her.
Tamam, ben Helene ile kalıp onu koruyacağım, söz veriyorum.
No, my place is with Lord Roderick.
Hayır, benim yerime Lord'un yanına ben de off diyor.
Very well.
Pekala, seninle gelemiyorum. O zaman başka türlü yardım etmeme izin ver.
Can't go with you. At least let me help you another way.
Elini uzat. Büyü mü verecek? Ne yapacak? Güçlendirecek mi onu?
What's this?
An ancient artifact. It will allow you to use it by connecting with the soul of a fallen enemy. You will be able to take control of their body for a short time.
O ölen bir kişinin vücudunun geçerek onu kontrol etmeyi sağlayacak.
Sorcery.
I trust you. And no.
I have to go. I'll tell your father that you're...
Bu ne? Yuh. Oradan nasıl oraya gittin? Abi adamların ejderhası var ya. Ha, biz de demek ki ejderhayı kullanacağız da. Dur dur dur, boş demiyorum. Kaç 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 kaç. Gel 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 gel. Hop. Hop. Kullan skill'lerini. Hop. Hop. Hop, bir daha kaç. Bir daha kaç.
Hop kafaya bir balta. Artık benimsin. Darius R'si geldi bir. O şu anda geldi Darius ultisi. Öl. Öldü. Artık onun ruhunu alacağız. Onu kontrol falan edeceğiz. Aynen öyle. Çektim ruhunu. Gel buraya. Hadi uç. Uç bakalım ejderhayı gidelim sürelim.
Unnatural sorcery it might be. I'm wasting time. I need to get to the southern wall.
Bu ne? Esur Oğuz. Bu ne? Çok iyi. Orayı da bir harcayalım. Kanka bu ne? Hop saldır. Bir daha saldır. Hop. Adamlar öldür artık. Allah. Hadi bunu da kullanalım. Bu bir kere daha ister bence hemen ölmez. Öldü mü? Kötü olmuş bak orası. Bu kadar çabuk öldü mü? Biraz daha gitseydik hazır ejderha almıştık ya.
<sighs> Using this sorcery too much can damn my soul.
Lady Clara and Helene have safely reached the
Excellent. And Lord Roderick's back.
Some of the men have reported sighting the Orc Warlord.
Ah! Then that's...
Kaos güvenli mi? Evet. Uygun taşıyıcı yaklaşıyor. O zaman ne yapacağını biliyorsun. Anlıyorum Lordum fakat ben hiç layık değil miyim? Hepsi ver senin. Eğer her seferinde hatırlatmalı mıyım? Taşıyıcının güçlü bir iradesi ve temiz kalbi olması lazım. Kölem bunun ikisinde de sende yok. Evet elbette affedersiniz lordum. Bir de köle. Beni bir daha hayal kırıklığına uğratırsan sevdiğin herkes yavaş bir ve acılı ölüm tadacak. Kolay kolay yenilmeyecek. Nasıl yaklaştığına dikkat et. Fırsat yakaladığında vur diyor. Anladım, başaracağım. Aldık. İkinci serimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Güzel bir seriydi. Bak dosyaları indir diyor. Evet diyelim. Güzel bir seriydi. Bugün ejderhaya bindik. Ejderhaya bindik. Lord'a yardım ettik vesaire. Öbür bölümleri büyük ihtimalle o az önce konuştuğumuzu gördüğümüz diyalogtaki o köle ile savaşacağız. Bakalım ne olacak. Görüşürüz arkadaşlar.